Hoş geldiniz. Başlangıç 120 level, 500 500 M, droplar 1000. Auto NPC'yi görüyorsunuz şu an. Çok güzel olacaktır. Bekleriz serverimizi. Bayrak değiştirme, cinsiyet değiştirme, DC, item, sana gülesin. TL Aura benim. Ali Şimşek. TL Aura. Tanıtım. Gençler lütfen yakında online'ız. Lütfen gelin. Yardımcı oluruz. Botları görüyorsunuz. Satıcıdadır botlar. Taşlar o da satıcıdadır. Artı 4 olarak satıyoruz. Item shop. Item'de gördüğünüz gibi her şey var. İşte doğru yolu siz bilin. Altı basma itemleri. Altı basma itemleri. Şimdi görüntüleri görüyorsunuz. Cevher, evlilik, düğün, nişan, buket. Silahçıda gördüğünüz gibi bu silahlar var. Hiçbir PvP'de bu kadar silah yok. Silah tanıtımları başladı şimdi görüyorsunuz. Yeni silahlarımız. Şimdi lütfen. Silahlarımızı görüyorsunuz. TL Retim, TL Arda, TL İko, TL Ömer. Savaşçı zırhları görüyorsunuz. Zırhları Kraliyet, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon, Ninja zırhları. Bu bir ilktir. Lütfen alkış. Şura zırhları her zaman. Şaman zırhlar. Takılar. İç itemler. Zırh tanıtımları işte, zırhlarımızı görüyorsunuz. İyi mi gençler? Şimdi görüyor musunuz zırhı? Böyle zırh var mı hayatta? Bu bir ilktir. Trabzonspor.
Tamam, tanıdık, tanımadık herkes gelebilir.